Günaydın. Ali Asaf'ın kahvaltısıyla başlıyorum. Şöyle bir tane yumurta dondurdum. Şimdi bunu kesip dilimleyeceğim. Ve o şekilde pişireceğim. Instagram'da görmüştüm. Umarım güzel olur. Şimdi ben de bir reel çekeceğim Instagram için. Şuna bakın. Benim yumurtam yan yatmıştı. Bir tarafı sarısı gelmişti. Bir tarafa beyazı. Ben de bir parça sarı alıp şunların üstüne koydum. Maksat güzel görünsün. Çiçek gibi görünüyor. Papatya gibi. Şu ikisi biraz büyük oldu ama olsun. Ee, şu ikisi de minik minik oldu. Ali Asaf'ın kahvaltısı bu şekilde oldu. Yarım ceviz koydum. Ee, bu şekilde ilk defa vereceğim ama yanında duracağım hani yerken nasıl diye. Ona göre müdahale edebileyim. Kaşar peynir bir parça, zeytin iki tane, bir de yumurta. Ali Asaf'ın kahvaltısını verdim. Ben de şimdi bir kahve yapıp yanında oturacağım. Şöyle suyumu da aldım yanıma. Kocaman. Bir bunu kullanıyorum. Bu bir diğerini, ikisi de elimin altında. Hangisi denk gelirse onu kullanıyorum. Şimdi kahvemin gelmesini bekliyorum. Şu biraz uzun sürüyor. Biraz <laughs> şöyle bol köpüklü kahvemi de alıp gidiyorum.
Şimdi söyle dedim. Abime ne yapacaksın ha? Uzun zamandır sana yalanlar söylüyordu. Seni hep kandırdı o.
Ben hemen bir duş aldım, geldim. Şimdi kahvaltı hazırlığıma başlıyorum. Ben bugün yulaf yiyeceğim. Annem hazır evde değilken. Annem evdeyken yulaf falan yiyemiyorum. Çünkü o normal kahvaltı seviyor. Ekmeksiz, peynirsiz, zeytinsiz. Yani normalde bunları ben de severim ama bazen bayıyor işte beni. Annem sürekli yemek istiyor. İki kaşık yulaf koydum. Bir yandan da çay koydum. Çay içeceğim bunun yanında. Bu arada Ali Asaf da yumurtalarını yemedi. Şöyle göstereyim. Bunları da ben yiyeceğim şimdi. Çöpe gitmesin. Bir kase yulaf, yani iki kaşık yulaf koydum. Yanına da yumurta. Bence gayet güzel. Şimdi kaynamaya başladı. Bu şekilde bırakacağım. Suyunu çeksin. Ben biraz fazla süt koyuyorum. Hem iyice güzel yavaş yavaş pişsin diye. Güzelce haşlanıyor. Sütün içinde pişiyor. Biraz su, biraz süt de ekleyebilirsiniz ama benim için sadece süt güzel oluyor. Biraz da bal ekleyeceğim ama iyice biraz suyunu çeksin. Tabağımı da çıkardım. Kasemi, kaşığımı. Bunun içinde yiyeceğim.
Anneciğim, sen de yulaf ister misin? İstemiyorsun. Niye? Yulaf güzel değil mi aşkım? Ama niye böyle konuşuyorsun? Boğazın ağrıyacak aşkım. Ya boğazın ağrırsa? Tamam. Kahvaltım bu şekilde, dediğim gibi yanına da bu e, yumurtaları şimdi bir tabağa alıp ısıtacağım. Bunları yiyeceğim. Bu yeterli gelecek. Çünkü iki yemek kaşığı ve yumurta gayet doyurucu. Hatta yumurtaları ekmek üstü yapabilirim. Şöyle bakın. Çok da güzel görünüyor. Yumurtayı da bu şekilde yaptım. Şöyle bakın. Gayet güzel bir ekmek üstü oldu. Altına kaşar peyniri, acı sos ve ekmek. Bu kadar. Çünkü yulaf az olduğu için e, ikisi beni gayet güzel doyurur. Ali Asaf'ı uyuttum. Şöyle bakın. Kanepede yanımda uyusun dedim. Çünkü ayağımda sürekli uyuyor. Böyle yavaş yavaş alıştıracağım. En azından yanımda kalsın. Çayımı da aldım. Vlog izliyorum. Ay ben saçlarımı yapıyorken size açmayı unuttum. Sabah bir duş almıştım. Söyledim mi bilmiyorum. Şimdi Aysun aradı, parka gideceğiz. Çocuklar biraz parkta oynasın diye. Şimdi ben de saçlarımı yapıyorum. Makine sesi var. O yüzden buraları sessizce hızlı hızlı yapacağım. Müzik koyacağım. Bilginiz olsun. Yapalım hemen. Anne.
Been through a lot of pain. Some things Not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Saçlarım gayet güzel oldu. Şuradaki minik saçlarımı tabii ki de böyle bir yağ falan süreceğim. İndireceğim ama çok güzel yumuşacık bir saç oldu. Bu gerçekten o kadar kullanışlı ki iyi ki zamanında almışım. Şimdi çok işime yarıyor. Ya buraya acilen bir tane e, tripod almam gerek. Çok yukarıdan çekmiş, sadece kafamın şurasından görünüyor. Neyse artık yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ben bir güneş kremi de süreyim ya da etrafı süpüreyim. Sonra güneş kremimi gelip süreyim. Çok bir şey sürmeyeceğim. Sadece bir lip balm falan süreceğim. Çünkü parka gideceğiz. Rahat rahat gitmek istiyorum. Etrafı siliyorum şimdi. Saçımı yaptım. Pankek yapacağım ama önce bir etrafı sileyim. Süpürdüm hepsini. Ali Asaf da burada benden almaya çalışıyor. Bu o kadar pratik bir şey ki. Ama ben bez takarak yapıyorum. Çünkü sadece bu mendili takınca e, olmuyormuş gibi hissediyorum. Altına bir tane temiz bez. Üstüne de sürekli mendilini değiştiriyorum. Aşkım bırak hadi. Yok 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 hadi. Telefon şarjı olduğu için size buradan göstereceğim. Şöyle peynir söylemiştik. Aslında çeçil peyniri söylemek niyetimizdi ama örgü peynir söylemişiz yanlışlıkla. üç kilo kadar. Eğer beğenirsek e, size de zaten söylerim. Çok uyguna geldi çünkü neredeyse buradakilerin e, yarı fiyatına geldi kilosu. O yüzden üç kilo söyledim. Çokça tüketiyoruz. Şu marketten yumurta falan sipariş vermiştim. Bunun iki tanesi kırık geldi. Çöpe attım zaten yirmili. Bunu şimdi dizeceğim. Bu neymiş? İndirim broşürünü göndermişler. Ha, bir yoğurt göndermişler. Size göstereyim. O kadar çok kırılmış ki yani yoğurt yoğurtluğundan geçmiş. Bir de tarihi de çok yakın. otuz bir on. Bir tane de süzme yoğurt söyledim. Kraker. Ali Asaf çok seviyor. üç tane söyledim. Bir tanesini açtım bile. Salatalık. Domates.
Ve muz. Muz ama çok olgun göndermişler. İşte bu yüzden muzu falan söylemek istemiyorum marketlerden. Bakın çok olgun. Bir iki güne bu bozulur gider. Çatlamışlar bile. Neyse, aldıklarım bu şekilde. Şimdi buraları da toparlıyorum. Ali Asaf'ın çantasını da hazırladım. Parka götürmek için. Ekstra bir şey yok yani şu anda. Şu şekilde mini bir e, kap hazırladım. Peynir koydum çayla beraber. Ben de Aysun'u çok seviyoruz. Pankek yanına muz. Çocuklar için salatalık, pankeklerim. Bu şekilde güzel bir kap. Şöyle ayrı ayrı kapaklarını önce takacağım. Sonrasında böyle büyük kapağını takıp çantaya atacağım. Çantam şurada, bardakları da içine koydum. Götüreceklerim bu kadar. Aysun çıkmış. Ben de hazırlanıp çıkacağım hemen. Şöyle hazırlandım. Lacoste takımımı giydim. Eşofman takımımı. Ayrı ayrı takım diyorum ama ayrı ayrı aldım. Biraz ütüsüz ama yapacak bir şey yok artık. Yanak hem dudakları sürülen sticks'i sürdüm. Bir de şu güneş kremini sürdüm. Bu, bu renkli olduğu için bunu sürdüm. Oluşum da hazır. Aşkım hazır mısın? Saatimin, saatimin şarjı bitmiş. Saatimi takmıyorum. Şimdi gidiyorum. Hava da çok güzel şansımıza. Hava o kadar güzel ki Ali Asaf da yani güneş var ama azıcık minik esiyor, üşümesin diye yeleğini de giydirdim. Aşkım Ali Asaf, bana bakar mısın? Hadi bana bak. Sarkışım da burada yürümeye çalışıyor. <laughs> Biz saat beş gibi parktan döndük. Zaten park hemen benim evimin burada çok yakın. Ee, Aysunlar burada oturdu, bir çay falan içtik. Şu an saat dokuza geliyor. Ali Asaf'ı uyuttum. Elimde pankek var. Akşam yemeği yemedim. Bir kahve yaptım kendime. Şimdi bir kahve içeceğim. Ali Asaf uyudu. Osman uyudu. Annem film izliyor. Ben de kahve içeceğim. Yapacak başka bir şey yok zaten. Bu arada baharat takımım geldi. Şöyle göstereyim. Ön kameradan çekiyordum ve kötü çıkıyordu. Şöyle bakın. Temu'dan sipariş verdim. Osman da ters açmış. Şu şekilde baharatlık. Hepsi tek boy, tek çeşit olsun istedim. Şöyle açılıyor bir yandan.
Şöyle tuzlu kısmı var. Tıraş kabı, temizleme fırçası. Bir de içinden bir tane huni çıktı. Keşke yazı da çıksa. Kalem çıkmış. Bir de şöyle bir kalem. İsimlerini yazmak için. Güzel bence. İyi. Bunları birlikte yıkayıp doldururuz artık. Mutfağımı tertemiz yaptım. Çamaşır suyu da döktüm. Bembeyaz oldu. Makinemi de çalıştırdım. Şimdi kendime de bir yeşil çay yaptım. Uyumaya gideceğim artık. Yeni runner serdim. Gayet güzel duruyor. Ben de yatmaya gidiyorum. Elimi yüzümü yıkadım. Bakımlarımı yaptım. Şuralarımda beyaz olan yerlerde sivilcelerim vardı. Krem sürdüm. Sabaha kadar sönsün diye. Bu şekilde hepinize iyi geceler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.